Merhabalar Tatlı Takıntılar takipçileri. <laughs> Evet, bugün yönetmen koltuğunda sevgili anneciğim oturuyor. Safiş hoş geldi.
Teşekkür ederim.
Safiş'le kahvelerimizi içtik. Sizinle de Instagram'daki Tatlı Takıntılar kanalında fotoğrafımızı paylaştım. Sizlere çok selam söyledi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar şu şundan aldım, tamam mı? Neymiş bu? Biwax diye bir şey. Yine Bianca markasının, reklam veya işbirliği değildir. Buldum, aldım. Ee, diyor ki ahşap onarıcı, parlatıcı, koruyucu. Şimdi içinde şöyle göstermeye çalışayım. Bayağı bildiğiniz bal mumu ve başka birkaç yağ daha var galiba bunun içerisinde. Zeytinyağı falan vardır anne, değil mi herhalde?
Hı hı.
Öyle şeyler olsa gerek.
Olabilir.
Üzerinde diyor ki temiz bir bezle temiz yüzeye uygulayın. Bu kadar. Başka bir şey demiyor. Şimdi bu kitaplığımı hep sorarsınız zaten, pek beğenirsiniz. Sağ olun. Ben bunu yaklaşık dört yıl önce herhalde Ikea'dan almıştım. Hemnes türünde bir kitaplık bu. Bu kitaplığın ya çok seviliyor ya da nefret ediliyor. Bazıları diyor ki harika, ben bayılıyorum, çok iyi kullanıyorum. Bazıları diyor ki hiç kaliteli değil, hiç güzel değil. Bence ikisinin ortası idare eder. E, işimi görüyor yani. Fakat ben aslında yaptırdığım özel kitaplıkları daha çok seviyorum. Onu da söyleyeyim. Yani işte yine seneler önce, seneler dediğim yine dört sene önce falan herhalde. Çok tatlı bir hanım var, Tülay Hanım. Mobilyacı kendisi. Ona böyle işte oradan buradan baktığım kitaplıklardan yola çıkarak, ilham alarak böyle birkaç çizim yapmıştım. Göndermiştim. Birebir aynılarını yaptı, bana gönderdi. O kitaplıklarımı daha çok seviyorum. Eğer sizin de böyle hani çok geniş bir şeye ihtiyacınız yoksa bir tane özel yapım kitaplık gerçekten yeter bu arada. Ee, diğer yandan internet sorunumuz vardı. Artık yok. Çok şükür bugün TürkNet internet sorunu nihayet çözüldü. Umuyorum bir aksilik olmazsa yarın akşamdan itibaren kitaplıkları canlı yayında beraber dizmeye başlayacağız inşallah. Denemeler yapacağım bakalım olursa. İşte ondan önce kitaplığı bir güzel sildim, temizledim. Tamam mı? Bakalım parlayacak mı gerçekten? Bir de tabii bunlar ne derece ahşap yani. Hani suntanın daha kalitelisi gibi duruyor. yüzde yüz ahşap gibi de durmuyor. Bu işlerden anlayan arkadaşlar daha iyi bileceklerdir. O yüzden bakalım işe yarayacak mı? Ben bunu herhalde parmağımla süreceğim anne, değil mi? Bezle mi alayım?
Hı hı. Bez de küçük bir ha, eline ha, öyle yap.
Bezle alayım. Şöyle alayım bakayım.
Hı hı. Çok çok sürmeden.
Şöyle.
Hı hı.
Bakalım işe yarayacak mı yani? Temiz bir, bir bezle sürün diyor.
Ya şey istiyorum, hani hem mobilya bakılmış olsun hem de yayınlarda böyle güzel parlak çıksın.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum bir fark olacak mı? Laps diye sürdüm valla. Parlar mı bilmiyorum ama kötü bir kokusu yok, bildiğiniz bal mumu kokuyor. Ben bir de hafif zeytinyağı kokusu alıyorum. Şöyle deniyoruz bakalım. Ya ben de becerebiliyor muyum bilmiyorum bu arada yani. Bunun daha iyi sürülme yöntemleri falan varsa.
Yok yok, güzel yapıyorsun.
Ay anneciğim de ne yapsam beğenir.
Hı. Biliyorum ki iyi yapıyorsun.
Böyle. Nasıl? Sanki biraz, biraz fark etti gibi.
Güzel. Güzel güzel oldu.
Böyle çok büyük bir fark yaratmıyor ama sanki daha iyi gözüküyor gibi ya.
Hı hı. Hı hı.
Şu bezi biraz daha iyi kullanmam lazım ama.
Katla. Hı hı.
Şöyle.
Hı hı.
Evet, şöyle parmağımla alıyorum. Sürüyorum. Ben bal mumu kokusunu çok severim bu arada. Ee, ama hani uzun süre buram buram kokacağını da zannetmiyorum ama koksa bile benim için bir problem değil. Bal mumu kokusu çok güzeldir ha.
Hı hı.
Anne hatırlar mısın, ben bal mumu e, temelli kremler yaptım kendime senelerce.
Evet.
Ay bayılırdım. Bal mumunu alırsın. Benmari usulü eritirsin. İçine biraz Hindistan cevizi yağı, biraz zeytinyağı koyarsın. Biraz da böyle kokusunu sevdiğin güzel bir yağ koyarsın. Karıştırırsın, bir kaba aktarır, dondurursun. Al sana ev yapımı krem. Kantaron yağı koyabilirsin içine, lavanta yağı koyabilirsin. Ah. Anne fark ediyor ha.
Hı hı. Fark ed fark edildi.
Aa. Yani böyle çok bariz bir şey yok ama bir şey fark ediliyor yani.
Hı. Daha çok koruyucu gibi.
Aa. Evet evet. Bir de şeyler var, ahşap cilası.
Hı hı.
Acaba öyle bir şey mi alsaydım?
Bu güzel.
Böyle parıl parıl parlatıyor mu acaba onlar da?
Hı hı.
Bilmiyorum ama.
Onun çeşitleri var.
Belki o diğer yaptırdığım özel kitaplıkları ahşap cilası falan kullanabilirim.
Heh, olabilir.
Onlar harbi ahşap olduğu için.
Hı hı.
Ay, evet.
Güzel güzel bir şıklık oluyor.
Evet.
Bir şıklık oluyor. Çok bariz bir fark değil dediğim gibi ama bir şık tarafı oluyor ya.
Hı hı.
Acaba diyorum iç kısımlara sürsem çok yağ kalır mı üzerinde, kitaplarım yağlanır mı?
Hayır, orala, oralara yapma. Yapma yapma.
Yapmayayım değil mi?
Sadece şu görünen kısım kenarlara yap.
Kenarlarına yapayım. İşte yanınızda annenizin olmasının en güzel tarafı akıl sorabilmek.
Güzel oldu ama.
Evet. Ay bir de bu insan böyle taşınma maşınma işleriyle uğraşırken, ki ben kendi işimi kendim yapmayı severim bilirsin. Kimse işime karışsın istemem.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir insanımdır. Fakat böyle durumlarda o kadar ihtiyaç oluyor ki.
Evet.
Vallahi istediğin kadar başına buyruk ol, bilmem ne ol, mutlaka birilerinin yardımı gerekiyor.
Evet.
Ee, en azından bir fikir vermek, bilgi vermek açısından. Sağ olsun benim izleyicilerim de çok bilgili insanlar ve bilgilerini paylaşırlar.
Hı hı. Hı
Onlardan da çok akıl ve yardım alıyorum.
hı. Hı.
Ah, akıl akıldan üstündür işte.
Öyle.
Ya e, nasıl tanımlayayım size? Sanki bu ağacın beslenmeye ihtiyacı varmış da besinini veriyormuşum gibi oldu.
Evet. Aynen öyle oldu bak. Bak.
Ya böyle çok aşırı bir fark olmadı ama böyle sağ ol be nihayet hani beklediğim besine kavuştum diyor bana sanki ahşap şu anda.
Değil. Hı hı. Hı hı. Biraz
Anne sende hiç marangozluk merakı var mı?
e, biz çocukken e, oyuncaklarımızı marangozda yaptırır kendimiz yapardık.
Marangozla oyuncak mı yaptırıyordunuz?
Tabii küçük küçük böyle ko- koltuklar, karyolalar, <clears throat> e, ondan sonra sedirler.
Trabzon'da.
Hatırla sen küçükken vardı, portmanton vardı oyuncak.
Aa evet. O senin miydi yoksa?
Hı hı.
Ne?
Tabii.
Senin çocukluğundan kalma mıydı?
Tabii yaptırmıştım ko- şeye.
Aa.
Marangoza saklıyordum öyle. Birleştirmesini ben yapmıştım o dönem.
Evet ya, böyle bir...
Eskiden oyuncak böyle dükkanları fazla yoktu, azdı. Herkes e, çok fazla ve de çok kimyasal kokuyor girdiğin zaman oyuncak mağazalarına.
Şimdi de çok fazla değil mi? Her yer abuk subuk oyuncakla dolu. Evet ya. Çok rezil bir durum.
Hı hı.
Yani ben çocuğum olsa asla almam onlardan zannedersiniz ya.
E ben sana, sizin oyuncaklarınızı ben hep kendim yaptım.
Doğru, sen bize bebekler falan da yapardın.
Ha, tavşanlar, ördekler.
Gerçi ben o kadar oyuncak düşkünü de değildim değil mi? Benim bir sallanan atım vardı. O sallanan atımı verdiniz bak. Acısı hala içimde. Sallanan at. Bile bilen bilir. Çocuklar için oyuncak ama ben ona o kadar severdim ki. Böyle kırmızı bir eğri vardı. Çok gerçekçi bir at görünümündeydi. Binerdim ona dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Sonra ben büyüdüm diye mi kırıldı mı ne oldu, niye verdiniz?
Kırıldı, samanları döküldü içindeki samanları.
Üf. Bilmiyorum, size hala
E işte abin ondan büyüdü, sen ondan büyüdün, Ceyda ondan büyüdü.
hala içimdedir.
Hep, hepiniz ondan büyüdünüz. E, resimlerinizde var o.
E, ne yapayım, resimleriyle mi avunayım?
Hı hı.
Benim güzelim atımı attınız.
Kırıldı. <laughs>
Ben bebeklerle çok oynuyor muydum?
Çok.
Ama şey değil mi? Kıyafet dikiyordum onlara.
Kıyafet dikiyordun.
Evcilik mevcilik değil.
Anında bebekleri parçalıyordun.
<laughs>
Elimde var bir tane suç aletin.
Hangisi? Bebeğini mi saklıyorsun?
Tabii hepsi duruyor.
Neden? Hatıra diye.
Hı hı. Sana getireceğim buraya şimdi onu.
Anneler acayip tuhaf şeyler saklıyor. Benim kestiği ilk saçımı da saklıyor annem.
Evet.
İlk saçım.
Evet.
Onu da saklıyor.
Evet.
<laughs> Geçen gün kardeşim diyor ki, beni diyor bezlediği bezi saklamış, hala içinde kaka var diyor.
Yok, lekesi var, lekesi.
<laughs> Kakanın lekesi varmış, hala onu saklıyormuş annem.
Hı.
Dişimizi mişimizi saklamadın değil mi?
Onları da saklıyordum da bulamadım. Bir yere sakladım da bulamadım.
Dur bakayım video iyi gidiyor mu ona bakayım. Yoruldun mu Safiş?
Hayır.
Tamam.
Arada bir kaydırmışım galiba.
Ol, ol, olur o kadar.
Hı hı.
Aa, yani.
E, zıbınlarınız duruyor, kundaklarınız duruyor.
Zıbınlarımız.
Tabii.
Bana verecek mi onlardan?
Vereceğim tabii.
Ver de çerçeveleteyim kız onları.
Vereyim.
Ay.
Her şeyiniz duruyor, sakladım.
Anneciğim, bugün çocuk yetiştiren hanımefendilere önerilerin olur mu?
Ha. Sabırlı, sakin, her sorduğu soruya doğru cevap vermek.
Bu kadarcık mı?
Bu kadar. İki yaş, iki, üç, dört yaşta evet hayır sendromu vardır. Onlara dikkat edeceğiniz.
Sen nasıl atlattın o devreleri?
Es,
Anne bana biraz çevirebilirsin onu.
size yok şey yaptım. Ne dediyseniz yaptık işte.
Ne dediyseniz yaptık mı?
E, Yok hepsini yapmadık da böyle oturdum, senin seviyene indim, göz göze geldim. Konuştum, anlattım. Yine de hayır dedin ama
E o yani Cerenliğin şanındandır. Her şeye hayır.
evet, hayır. Hala hayır.
Her şeye hayır.
Hala söyler.
Ee, ben şunu çok beğeniyorum annemde. Düştüğümüz zaman bizi kaldırmadı arkadaşlar.
Hı hı.
Dayak yiyip ağlayıp eve geldiğimizde onlara vurmadan bu eve seni sokmam dedi. Laps diye kapıyı üstümüze kapattı. Bunlar çok iyi özellikler.
Evet. Onun eli var da senin elin yok mu?
Ha. Bir de annelerden duymaktan sıkıldığınız ama aslında çok gerçek olan bir şey bence şu. Ee, ondaki akıl sende yok mu cümlesi.
O yapıyorsa sen de yapıyorsun.
El alem nasıl yapıyor? Yapan nasıl yapıyor? Bunlar çok doğru ve gerçekçi cümleler. Üstünde bir düşünün derim.
O yapıyorsa sen de yapacaksın.
Evet. Yeryüzünde yapan birileri varsa sen de yapabilirsin demektir.
Evet.
Tabii istersen. Gerçekten istersen.
Şeyi sö- e, söyleyeyim. Ee, orta, ortaokul, lisede geliyordu seksen beş aldım anne, doksan aldım. Senden yüksek alan var mı diye soruyordum. Çok kızıyordun bana.
<laughs> Evet. Kızıyordum tabii. Çünkü her zaman benden yüksek alan birileri tabii ki vardı.
Sen, ben de dedim sen de alabilirsin. Biraz daha çalışırsan yaparsın.
Yalnız şunu söyleyeyim. Benim annemin en önemli farkı bizim dönemimizdeki diğer annelerden. Annem bizi kimseyle yarıştırmadı.
Katiyen.
Bak yani asla yarıştırmadığı gibi veli toplantılarına geldiğinde her zaman bizim çocuklarımız yarış atı değil, saçmalamayın cümlesini kurmuştur.
Yarış atı değilsiniz.
Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, bu çok önemliydi. Çünkü pek çok insanı bana çevirebilirsin anneciğim biraz.
Hı.
Ben e, arkadaşlarımdan, izleyicilerden bunu çok duyuyorum. İşte anamız babamız sürekli bizi başkasıyla kıyaslıyor lafları ve inanamıyorum.
Hı hı.
Yani
Her, her çocuğun kendi kişiliği vardır. Değil mi?
e, tabii hem öyle hem de herkesin kendi kapasitesi var. Yani mesela bir çocuk bir şey yapamadı diye ona kapasitesi olmadığı anlamına da gelmez. İstemiyordur.
Hı hı.
Onun başka bir şeye ilgisi vardır.
Kendi istediğini yapsın.
Ha, annem de bu konuda çok demokratik değildi, yanlış anlamayın ha. Annem beni hep şey hayal ediyordu. Böyle <laughs> tam olarak şöyle hayal ediyordu. Ben sizi akıllı doğurdum. Holdinglerin başına geçebilirsiniz. Annem sürekli böyleydi ve şey diyordu. Şöyle dedi diyordu. Bir holdinge girsen, ben sana döpiyesler diksem. Benim annem terzi ya. Beni sürekli döpiyesler, topuklu ayakkabılar içerisinde hayal ediyordu. Saçım da topuz olacakmış. Kulağımda da inci küpeler olacakmış. Elimde de bond çanta olacakmış. Ben de hani böyle bakıyordum. Anne teşekkür ederim, beni çok güzel yerlere layık görüyorsun da yani sence ben <laughs> bir holdingde o kılıkta.
Yapamazsın.
Ama benim kız kardeşim öyledir. Benim kız kardeşim tam iş insanı. Ülkeyi ver yönetir. Öyle bir kızdır. Ama bende şey yok yani, öyle kurumsal iş, murumsal iş. Çok merakım yok. Çalışmadım mı? Bayağı çalıştım kurumsal işte. Uzun süre çalıştım bu arada. Ee, ama hani şey yapamadım hiç oralarda, böyle yüksekleri hedefleyemedim yani.
Mm-mm.
Ay yönetici olayım, ay bilmem ne olayım.
Mm-mm.
Hiç ilgimi çekmedi açıkçası.
Hep kendi işini kurmakla kendini hedefledin.
Evet anne, ama ben hiç senin kadar cesur olamadım ya.
Hmm.
Valla. Sen çok sen çok daha cesursun bu konuda.
Olabilirdin. Olsun.
Çok daha cesursun. Ama şey, e, ben biraz babama çekmişim bu konuda. Biraz daha memur ruhluyum.
Hmm.
Ama onu yendim bir zaman sonra. Bir zaman sonra yendim artık. Bir de tabii bu ülke yenmek dışında başka bir seçenek bırakmadı.
Hmm.
Yani ya yeneceksin ya da işsiz kalacaksın. Başka bir seçenek bırakmadılar.
Hmm.
Şartlara uyum sağladık. Olduğu kadar. Ay. Aa, güzel oldu ha.
Güzel oldu ama.
Aa, yakışıklı oldu yani, ilginç.
Hı. Hani sanki ağaç bir şeye hasretmiş de onu sen uygulamışsın da doymuş gibi oldu.
Evet evet. Güzel görünüyor yani.
Çok güzel oldu.
Hani yayınlarda fark edilecek mi bilmiyorum ama benim gözüme bayağı daha iyi, daha güzel gelecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Güzel o. Güzel güzel oldu, güzel oldu.
Yalnız evet şey, e, raflara uygulanmamalı kesinlikle. Çünkü hafif bir yağ kalıyor.
Hayır. Kalıyor. Hı hı. Onu çeker şimdi o.
Yani ben kitaplar konusunda çok hani aşırı hassas değilim. Aman yağlanmasın, aman tozlanmasın.
Hı hı.
Ama yok, bu yağ bırakıyor ve birden çok kitabı etkiler.
Hı hı. Etkiler.
Raf içine sürmemek lazım.
Hı hı. Kenarlara sürsen yeter Ceren'ciğim.
Evet anneciğim. Bugün annemle ofisteki ilk Türk kahvemizi de içtik. Ben geçen gün tek başıma içmiştim. Bugün anneciğim de içti.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim anneciğim. Aa. Keşke aslında şöyle böyle gerçek çam ağacından yapılmış kitaplığın varsa o böyle güzel güzel çam kokar ya. Onun üstüne de bal mumunu bir çakacağım. Hem çam kokusu hem bal mumu kokusu ormandaymışsın gibi olur.
Ama ham çama. Cila çekiyorlar, ona olmaz.
Evet evet hamsa. Evet doğru. Şuraları süreyim.
Çok güzel oldu.
Evet daha iyi durdu ya. Ben kendi makyajımla bu kadar uğraşmıyorum ha. Bu kütüphanelerle uğraşıyorum.
O, en güzeli o.
Evet.
Onlar senin hazinen.
Öyle vallahi anneciğim. Şöyle iyice yedirelim. Ah, kaç dakika oldu anne, görüyor musun yukarıda?
Görmüyorum, ben anlamıyorum o işleri. Ha, yukarıda on dokuz dakika.
Ha iyi. Evet. Uygulaması da kolay, zor değil.
Hı hı.
Şuraya da bu şekilde şöyle rafın dışına olmak üzere sadece.
Hı hı. Hı hı. Sadece o kısımlara.
Ee, buralara full dantel sereceğim anne işte. <laughs>
Kitapların arasına da.
Annemin bana vaktinde verdiği danteller vardı. Bir de vermediği danteller vardı. Ben bir sürü eski, çok eski yayınlarda o dantelleri kullanmıştım. Bili kitaplıklarım varken. Şimdi bunlarda daha da çok kullanacağım ve daha güzel duracak. Evet. Şuraya. Evet ya. Vallahi böyle bir yağlı yağlı, böyle bir sanki cila atmışım gibi durdu. Biraz da yalnız parmakla uygulamak daha iyi olabilir. Şöyle parmağın dışıyla alıp, tırnakla alıp sürüp ondan sonra yaymak daha pratik olabilir.
Hı hı. Hı.
Şuralara falan sürerken. Evet.
O bezdeki yağ yeterli. Hepsini onu sür.
İşte.
Fazla daha şey.
Arap yağı bol bulmuş, her yere sürmüş. Ceren Sungur'da Araplık yoksa da biraz o huylar var.
Allah korusun.
<laughs> Araplıktan mı Allah korusun anne.
<laughs> Annemin bütün politik bilinç ifşa oldu. <laughs> Evet. Evet. Evet evet güzel. Vallahi oldu. Evet. Evet. Şimdilik bu kadar olsun, değil mi? Daha da uzatmayalım.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Tekrar göstereyim şunu.
Hı hı.
İç kısmı şöyle. Tabii bunu bir sürü markadan bulabiliyorsunuzdur. Bianca, Biwax diye bir şey. Doğrudan bal mumu eritip sürmek iyi bir fikir olmaz zannedersem.
Hı hı.
Ama mesela belki de şey yapılabilir. Hani bal mumunu alırsın. Tabii iyi kalite bal mumu. Onu evde eritirsin. İçine biraz zeytinyağı koyarsın. Evde de bundan yapabilirsin ama tam böyle olur mu bilmem yani.
Onun içinde farklı şeyler de vardır.
Evet, farklı şeyler de var, evet.
İçeriğini okumak lazım. Bak.
Yani o kadar küçük ki. O kadar küçük küçük yazıyor ki büyüteç gerekiyor.
Hı hı.
Ama tekrar edeyim, onarıcı, parlatıcı, koruyucu diyor.
Hı hı.
Ee, ve bence bu vaadini biraz yerine getiriyor yani.
Hı hı.
Evet. Evet evet ya. Evet, kesinlikle daha tatlı oldu.
Hı hı.
Daha sevimli oldu. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Kapatamadık, dur. Düzgün kapatalım.
Hı.
Teşekkürler izlediğiniz için. Yayını beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlerleyen günlerde daha anlamlı ve dolu videolarla beraberiz.